Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kızarmış falafel tarifi vereceğim. Dün geceden ıslattım. 2 su bardağı nohutum var. Bir tane kuru soğan. Bunlar irili ufaklı. Ortalama diyelim ki 3 diş sarımsak. Yarım demet maydanoz. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karbonat. Nohutları haşlamadım. Çünkü haşlayınca yaparsanız kızarırken dağılıyor. Şimdi bunları sırayla blenderdan geçireceğim. Nohutları ayrı bir yerde geçireceğim. Gördüğünüz gibi nohutlar pişmedi ama buna rağmen çok kolay bir şekilde parçalara ayrıldı. Zaten çok fazla un gibi olmasına da gerek yok. Biraz dişe de gelebilir. Gördüğünüz gibi hiç haşlamadan sadece bir gün boyunca beklettiğimiz nohutları çok un haline de getirmeden güzelce blenderdan geçirdik. Şimdi blender'a maydanozu, sarımsakları ve soğanı koyduk. Ve şimdi baharatları da ekliyorum. Bunları da karıştırdıktan sonra hepsini bir araya getirip yoğurmaya başlayacağız. Maydanoz, soğan, sarımsak ve baharatları da blenderda karıştırdık. Şimdi bunları yoğurmaya başlayacağım. Yoğurma işleminin iyi olması gerekiyor. İyice iç içe geçip harmanlanması gerekiyor. Karışımı daha sonra yarım saatte buzdolabında dinlendireceğim. Yoğurdum gördüğünüz gibi. Bütün malzemeleri iç içe geçti. Şimdi bunu buzdolabına koyup yarım saat dinlendireceğim. Yarım saat buzdolabında dinlendirdiğimiz karışımı şimdi yuvarlayıp köfte haline getiriyoruz. Bir yandan da yağımız kızmaya başladı. O klasik hamburger köftesi görünümünden ziyade şöyle yuvarlak toplar halinde yaptık. Yağımız da kızardı. Şimdi tek tek köftelerimizi yağla buluşturacağız. Evet, kokusu harika. Eğer nohutları haşlayıp da yapsaydık dağılacaktı. Zaten haşlamadan da blenderdan çok rahat geçiyor. Bunu ekmek arası yiyecekseniz hamburger köftesi şeklinde şekil vermeniz daha doğru olur. Biz evde biraz daha eğlenceli hale getirdik. İlk partiyi aldık. Gayet güzel gördüğünüz gibi.